Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Otomatik suluğumuzdan sonra tavuklarımız çok olduğundan dolayı yemlikler çabuk bitiyor. Bize bir otomatik ve israfı olmayan bir yemlik yapalım istedik. Malzemelerimiz bir tane böyle kova, çöp kovası, 30 lira fiyatı. 3 tane dirsek, bir tane punch, bir tane flex. Şimdi ben şu kısmını duvara denk getireceğimden dolayı ön tarafa 3 tane delik deldim. Pancın en büyüğüyle deldim. Burası bol oldu. Bol olunca üzerinden çıkarttığım şeyi tekrar bu pancından delip Dyson silikonla yapıştırdım. Şu şekilde de dirseğe kesilecek yeri işaretledim. Şimdi kesmeden önce size göstereyim. Bu şekilde işaretledim. Bunu keseceğim şimdi. Şu da kesmiş olduğum hazır olan malzememiz. Bunu buraya takacağım. Şu şekilde. Yukarıdan dökmüş olduğum yem şuralara girecek. Şuralardan girecek. Tavuğumuz da şuradan kafasını sokup şuradaki yemleri yiyecek. Dolayısıyla normal yemliklerde hani tavuk ağzını yere kor, istediği yemi alır, diğerlerini silkeler. O da yere döker, çamur olur, yiyemez. Dolayısıyla yememiz telef olur. Şu şekilde ben size göstereyim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi şunu yerine takayım. Tekrar döneyim. Evet arkadaşlar, şu anda o kesmiş olduğum parçayı yerine taktım. Şu şekilde göstereyim. Tavuklar şu şekilde yeme kavuşacaklar. Şu kadar yaklaşık dışarıda bıraktım. Çünkü tavuğun ulaşması zor olmasın diye altına da şu şekilde kestim. Şimdi iş kısmı nasıl olacak?
İç kısmı da bu şekilde. Şuradan iteklediği zaman veya üzerine çıktıkları zaman şunun geriye gitmemesi için şu şekilde geriye gitmemesi için şuradan bir vida atacağım ben. Ana gövdeye şuraya sabitleyeceğim. Vidamız hazır. Artı şu arkasına da silikon süreceğim. Burası bu şekilde sabit kalmış olacak. Dışarıdan gelecek herhangi bir darbeye karşı yapmış olduğumuz aparat içeriye çökmeyecek. Bunu da yapacağım. Size tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, vidamızın ucu buradan çıktı. Dışarıya verdim ben. Şu şekilde işte bir tane vida attım. Silikonumuz hazır. Fakat daha şunları da yapacağım için elime bulaşmasın diye şu anda silikonunu yapmadım. En son silikon işi kalacak. Kuruduktan sonra da bunu şu görmüş olduğunuz çiğ köfte tepsisinin üzerine yerleştireceğim. Sadece şu kulakları biraz uzun kalıyor. Bunları da buradan keseceğim. Dolayısıyla çevirdik miydi tepsinin içerisine yem gelecek. Şu şekilde ters çevireceğim. Şu şekilde olacak. Şurasını da deleceğim. Burayı deldikten sonra da yemi buradan ilave edeceğim. Burayı da komple açmayacağım. Şurayı sadece şurayı çıkartacağım. Buraya da ilaveten damacanın içerisine yem doldurup buraya damacanaya ters çevireceğim. 20 kilo daha yemimiz yedek depommuş gibi kullanacağım. Ben şimdi diğerlerini de keseceğim. Şunları da kesip üçünü de yerleştirip tekrar döneceğim size. Evet arkadaşlar, şu anda üçünü de yerleştirdim. Şu şekilde de alttan görünümü, şu şekilde de bitmiş hali olacak.
Şimdi şu ağzının geleceği yerleri, hayvanın şuraya ağzının geleceği yerleri şöyle bir zımparayla da zımparalamayı unutmayın. Bak elime hiç dokunmuyor mesela. Ben buraları zımparaladım şu şekilde. Siz de zımparalarsanız hayvanın ağzına herhangi bir zarar gelmez. Evet, şu şekilde. Şimdi ben arkalarını şimdi silikonlama zamanı geldi. Arkasını silikonlayıp sabitleyeceğim. Sabitledikten sonra şu kulaklarını keseceğim. Sonra şu çiğ köfte tepsisinin üzerine yerleştireceğim. Şurayı deleceğim. Ve yemi buradan dökeceğiz inşallah. Ve ben bir haftadan haftaya geldiğim için hayvanlarımız aç ve susuz kalmamış olacak. Ufak maliyetlere yapmış olduğumuz mükemmel bir yemlik olacak. Hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar. Vidalarımızı attık. Silikonlarımızı yaptık. Şu şekilde silikonladım. Bu şekilde silikonladım. Şimdi silikonumuzun donmasını bekleyeceğiz. Bir ikincisi bu dediğim gibi bu kulakları da kestim. Şu şekilde. Ezan-ı Muhammedi başladı. Ezan bittikten sonra tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar. Üst kısımlarına da silikonları çektim. İç kısımlara da çekmiştim zaten. Şurada gösterdim. Şu şekilde. Buralara da çektim silikonu. Şimdi yemliğimiz donduktan sonra silikonumuz kullanıma hazır hale gelecek. Sistemimiz şu olacak. Çevirdik. Bakın. Şu şekilde. Şu şekilde yerine hazır hale geldi. Şuradan yiyecek tavuklarımız.
Kenarlarında biraz da boşluk kaldı ama 0'a 0 leğenimize oturdu. Oynama yok. Şimdi dediğim gibi burayı da deldik. Hazır. Bu da üstten görünümü arkadaşlar. Bu da üstten görünümü. Evet, şu anda hazır hale geldi. Peki burayı nasıl kullanacaktık? Şu şekilde damacanayla. Damacanayı şuraya şu şekilde geçirirsek dolu bir vaziyette 20 litre daha yemimiz depomuzda hazır hale gelmiş olur. Biraz donsun. Donduktan sonra hani su dökmeyeceğimiz için içerisine sistemimiz çalışacaktır. Yüksek maliyetlere değil, uygun maliyetlere yapmış olduğumuz bir yemlik. Yapımı çok kolay. Masrafı da az. 3 tane yüzlük pis su borusu dirseği, bir tane çöp kovası, bir tane çiğ köfte leğeni veya onun yerine başka bir şey de kullanabilirsiniz. Hani ben zayiat olmasın diye elimde vardı bu çiğ köfte leğeni. Onu kullandım. Siz bunun altına tahta da koyabilirsiniz mesela, düz bir tahta. O kulaklar var ya, bak şu kulaklar. Şu kulaklardan da birer vida atarsınız o tahtaya. Çiğ köfte leğeni de almanıza gerek kalmaz. Dolayısıyla çok güzel bir yemlik size tanıtmış olduk. İnşallah beğenmeyi, abone olmayı unutmazsınız. Çünkü arkadaşlar bu işler kolay olmuyor. Sizler için yapıyoruz. Beğenmeniz, abone olmanız tabii ki beni onur eder. Şimdi biraz donduktan sonra tekrar yemi doldurup tavuklarımızın önüne koyacağım inşallah. Yine döneceğim. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Aşağı yukarı şeyimiz kurudu. Aletlerimiz. Şurayı ben biraz daha genişlettim. Damacana daha rahat otursun diye. İçten görünümünü de göstereyim şöyle. Şimdi bu arada boş durmadık.
Yemimizi ayarladık. Bir yumurta yemi, bir karışık yem vaziyetinde. Şimdi bunu tekrar karıştıracağız. Cihazımızın içine koyacağız. Tavuklarımız afiyetle yiyecek. Yine yerine koyduktan sonra sizlerle birlikte olacağım.